Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aracımız biraz kirli. Aracımızın bugün motorunun motor içini temizleyeceğiz. Aracımızı açalım. Evet, şuralarda hafif hafif kirler var. İçinde filan. Aracımız Euro beş motordur. Herhangi bir motor inme, yatak sarma hiçbir şey olmamıştır. Aracımız iki bin on üç Mercedes Sprinter. Aracımız yüz otuz bindedir. Gördüğünüz gibi. Aracımıza şimdi temizliğini yapacağız. Şuraları filan biraz daha temizleyeceğiz. İçinde filan kirler var. Şurada da gördüğünüz gibi kirlerini filan temizleyeceğiz. Malum okullarımız kapalı. Covid on dokuz nedeniyle. Bari dedik aracımızın motorunu temizleyelim. Gördüğünüz gibi pisli, pislikleri falan buralarda da var. Evet arkadaşlar, ben bir adet kuru bez, sünger, e, şu siyah fısfısımız motor temizleyici. Ama önden, ondan önce ben e, Arap sabunu kullanıyorum. Motoru Arap sabunuyla yıkıyorum. Yıkıyorum derken yani süngerle sabunluyorum. Sonra da kuru bezle duruluyorum. Duruladıktan sonra motor temizleyicimizi sıkıyoruz ve işlem bitiyor. Motor temizleyici de işte şuradaki aksamlara ve bunun içinde enjektör falan var. Ona denk getirmeyeceğiz. Enjektörlere gelirse e, bir, bir nevi sıkıntılar oluşabilir. Sabunumuzu sıkıyoruz. Aşırı sıkmaya falan gerek yok. Çünkü sabunu çok sıkınca bir anlamı kalmıyor ya. Sabunu böyle sıkalım her yerine. Tamam. Sabunumuzu sıktıktan sonra sabunu koyuyoruz. Süngerimizi alıyoruz. Süngeri ıslıyoruz suda.
Süngerin suyunu iyice gitsin. Süngerin suyunun gitmesi daha iyi. Sabunun etkisini filan da götürmez. Ve sürüyoruz. Bu köpürür. Şuralara filan da sürüyoruz. Şu altlara da sürelim. Sürdükten sonra da kornalara çok su değdirmemeye çalışıyorum. Çünkü kornaları sıkıntıya çıkartabiliriz. Kornadan olabiliriz sonra. <laughs> Şuranın pisliklerini de alalım. Bunu yaptık. Zaten böyle kabasının pisliğini alalım ki daha iyi olur. Görüyorsunuz her yer, her yeri pis. Malum yattığı için biraz bakımsız kalıyor. Çalışsa hiçbir sıkıntı olmaz. Her zaman temizliğini yaparız. Ama içinde filan böyle kirler yoktur. Neden? Çünkü koronadan dolayı daha titiz ve temiz olmalıyız. Bu işlemi de yaptık. Şimdi durulamaya geçelim. Şöyle biraz daha sürelim. Durulamada da bezimizi sürüyoruz. İyice pisliğini alalım. Böyle biraz sabun kalıntıları olabilir. Onları en son yapmamız gereken onlara yapmamız gereken tornavidayla almamız. Tornavidayı da böyle bir tarafına getiriyoruz, tutuyoruz, sürüyoruz. Şu bölgeleri iyice bir temizleyelim.
Yani bezin yaş olup olması önemli değil. Sadece üstündeki hafif kiri alalım. Yeter, zaten kendisi şey yapıyor buna. Mikrobunu kırıyor bu sabun. Bir de Arap sabunu güçlü bir sabun olduğu için bütün kiri pisliği alıyor. Buralara da sürelim. Altına da sürelim. Bazıları diyecek ki zaten motor temiz. Neyini temizliyorsun? Kir gördüm mü dayanamıyorum ya. Temizlemek geliyor. Buralarını da temizledikten sonra iyice bir böyle duruladıktan sonra hafif bir şey su vurarak temizliyorum. Şimdi sabun sabunun her yere gitme etkisi ve kayganlaştırma etkisi olduğu için sabunu ilk başta her yere kullanmıyorum. Şuraların pisliğini de alalım. Yani üst kısımların, görünen kısımları böyle temizlesek zaten yetiyor. Şimdi bunu koyalım. Sabunu alalım. Sabun diyorum, süngeri. Süngeri hafif sıkalım böyle. Ve sürelim yeniden. Şimdi şurada gördüğünüz gibi birikme oldu. Bunu bez yardımıyla emdiriyoruz. Sabunu götürüyoruz buradan sonra. Hafif su gelince zaten böyle buralarda kalan şeyler, sabunlar çıktığı için, yüzeye çıktığı için hemen kolayca şey yapıyor. Böyle elektronik araçlarda kolay kolay her yerine su götürmemeye çalışmalıyız. Yani motora su giderse motoru yeniden yaptırırsın. Motora zarar verirsin ya bir nevi.
Şuradaki pislikleri de daha sonra götüreceğiz. Buranın buralarda kalmamış. Yani şu görünen aksamı temizlememiz yetiyor. Yani şu ta altlara kadar girmemiz zor bir şey. Zor bir şeyliğinden geçtim. Tazik tutmak lazım ya oralara. Taziği de herkesin evinde yoktur. Malum insanlar da dışarı çıkmıyorlar. Sildikten sonra motorumuzun şuralara bakalım. Şuralara bir daha bez sürelim. Bu, bu aksamları iyi temizlersek hiçbir sıkıntı olmaz. Aracımıza da hiçbir zarar vermez. Vermediği için de sıkıntı da olmaz. Şimdi bunu şöyle bir koyalım ve sıkalım. Tabi ucunu açmamışız. Heh, sıkıyoruz. Böyle sıkarsak ya bunun ucu bozuk mu ya? Heh. Bunu sıktık. Süngerimizi alalım. Tekrardan suyunu indirelim. Hı. Ve sürmeye başlayalım. Bu motor temizleyicidir. Motorumuzun bütün pisliğini götürecek. Sesi de duyuyorsanız etkileşime girdi bile. <clears throat> Bunu böyle bırakalım. Şunu şöyle şuraya koyalım. Bezimizi alalım. Bu biraz etkileşime geçsin. Ben kaputu örteyim. Bu içinde etkileşime geçsin. Geçtikten sonra bir durulama yapalım. Durulamada, durulamadan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Köpürtme işlemini bitirdik. Biraz daha durulama yaptık. Şuradaki köpükler kalsın. Mikrobunu iyice bir kırsın buradakiler. Şöyle de elinizle isterseniz yaydırın ama bu işlemleri yaptıktan sonra arabayı hemen çalıştırmayın. Çünkü malum böyle elektrik yerlerine falan geliyor. Hemen çalıştırmayalım. Aracımızın dışı biraz kirli. İlk önce motordan başlayalım dedim. Burayı temizledik. Bu aşama bitti. Sıra ikinci aşamada. Sıra buralar temizlemede. Ve şuralar biraz temiz galiba ya. Buralar dursun. Şuraları temizleyelim. Burada da yine aynı işlem ama bu sefer şu siyah kullanmayacağız. O siyah sadece buranın içi içinde tertemiz oldu. Bu köpükler dediğim gibi kalsın. Kalmasını istemiyorsanız da isterseniz buraları silin. Biz de silelim. Silelim ya. Niye silmeyelim ki? <laughs> Sadece öyle şeyini alalım. Yüzündeki fazlalığı alalım. Tamamdır. Biraz da bezimiz sabunlu olduğu için tamamen mikrop kırsın. Daha iyi temizlik açısından. Kırmızı parladı resmen. Resmen ben parlıyorum diye. Evet, oraya da geçelim. Şimdi oraya ilk önce Arap sabunumuzu sıkalım. Nereden sıkalım? Yine üst taraftan sıkalım ya. Şu şöyle dursun.
Şöyle. Bir tarafa biraz sıkmamız yeter. Bir tarafa az daha sıkalım. Tamam. Buraları temizleyelim. Şuradakiler çıkmaz. Çık, çıkarsa da şeyle çıkar ya. Ee, Vim var. Oradan sonra birkaç tane temizlik malzemeleri var. Ailelerimizin kullandığı. Buraları öyle temizledikten sonra şuralarına da sürelim. Herhangi bir pislik falan kalmasın. Öbür tarafa geçelim. Bu tarafa da sürelim. Şunlara, şuralara, şuralarına da sürelim. Buralar da temiz olsun. Şu plastiğine de sürelim ki pisliği gitsin. Bezimizi alıyoruz. Burayı da siliyoruz. Abi sen temiz olmalısın. Şuralarında kalsın zaten. Buralar dışta kaldığı için. Buraların şu anlık önemi yok. Ondan sonra tamamen burayı iyice bir durulayalım. Çünkü temiz olsun. Temiz olmayı hak ediyor. Şuralara tekrardan bir daha sürelim. Buraları da silelim. Kendimize zarar vermeden, ona zarar vermeden halledelim.
Ve motor temizliğimiz tamam. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri aç, açmayı unutmayınız. Abone olmak ücretli bir şey değildir. Bunu da söyleyelim ki bazı insanlar ücretli biliyorlar. Bildirimleri açarsanız, like'larınızı atarsanız, yorumlara bir şeyler katarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda Allah'a emanet olun.